Ergün Diler kayıt dışı. Biden'ın soykırım demesi ve Türkiye ile ipleri daha da germesi, Rusya Savunma Bakanı Şoygu'nun NATO'nun Avrupa'daki birliklerini savaşa hazırladığını söylemesi, Covid aşılarının siyasi koz haline gelmesi ve kıtlığın yaşanması, ekonomik sıkıntıların giderek artması, dünya genelinde tasfiyelerin planlanması, pandeminin bitişiyle yeni siyasi ve ekonomik dengenin oluşturulmak istenmesi gibi pek çok şey üzerimize üzerimize gelmekte. Bu arada İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'e ait bir ses kaydı sızdırıldı. Kayıtta öne çıkan ve sarsıcı olan iki bin yirmi yılında A B D tarafından bir hava saldırısında öldürülen İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani ile ilgili yaptığı şikayetlerin olması. Zaman ayarlı sızıntıda Zarif, Süleymani'nin Rusya ile işbirliği yaparak İran'ın Suriye iç savaşına müdahalesini hızlandırdığını ve böylelikle nükleer anlaşmayı bozmaya çalıştığını söylüyor. Sızıntının kaynağı adresi Londra. Sızıntıyı yapan İran International Televizyon kanalının Prens Selman'ın yakın arkadaşı bir Suudi iş adamı olduğu iddia edildi. Offshore'a hesaptan iki yüz elli milyon dolar destek verildiği de yazılıp çizildi. Sızıntının bir de A B D ayağı vardı. Denver Üniversitesi'nde doktora yapan Cevat Zarif ses kaydında A B D eski Dışişleri Bakanı John Kerry'nin İsrail'in Suriye'de iki yüzden fazla gizli operasyon düzenlediği konusunda kendisini bilgilendirdiğini söylüyordu. Bu da Kerry'nin istifasının istenmesine yol açıyordu. Cumhuriyetçilerin tepkisine neden oluyordu. Batı'daki medya olaya yenilikçiler ve muhafazakarlar arasındaki kavgada son perde şeklinde bakıyordu. Peki bu olay ne anlama gelmekteydi? Bizi ilgilendiren tarafı neresiydi? Bölgede neler oluyordu? Ve sızıntı neden şimdi yapılmaktaydı? Joe Biden, Merkezi Haber Alma Teşkilatı'nın yani C I A'nin başına deneyimli diplomat William Burns'u getirdi. Bu ilkti. Yeni direktör Obama döneminde iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Dışişleri Bakan Yardımcılığı görevini yürüttü. Ürdün ve Rusya'da büyükelçilik yaptı. Orta Doğu meseleleriyle ilgili çok sayıda masada görev aldı. Diplomatlıktan bakan yardımcılığına gelen ender isimlerdendi. Çok iyi Rusça, Arapça ve Fransızca biliyordu. Başkan Biden C I A'ye atamayı yaparken Büyükelçi Burns tehditleri kıyılarımıza ulaşmadan önlemimiz için gerekli olan bilgi, muhakeme ve perspektife sahiptir. Onun C I A başkanlığında Amerikan halkı rahatça mışıl mışıl uyuyabilecektir ifadelerini kullanıyordu. Biden'ın büyük umut bağladığı Burns yani C I A başkanı kısa bir süre önce kimselerin görmeyeceği ve bilmeyeceği bir şekilde Irak'a geldi. Resmi görüşme yoktu, randevu yoktu, ağırlama, tören, seremoni yoktu. A B D Büyükelçilik binasında ya da hükümet binasında bir temas da yoktu. Ancak C I A Başkanı ilk önemli iş olarak gördüğü Irak'a gelmekteydi. Irak Dışişleri Bakanı'nın görevden uzak bir bölgedeki evine geçti. Çok sayıda insan yoktu ancak etkili isimler evdeydi. Irak'taki bu gizemli evde C I A Başkanı İran derin devletinin en önemli adamlarıyla buluşuyordu. Nükleer anlaşmadan bölgesel konulara kadar uzanan konu başlıkları görüşülüyordu. Masada olan konulardan biri Çin, diğeri de P K K Y P G meselesiydi. İran içinde Katolik kilisesine yakın bağlar bulunan ve çok eskiden beri bunu yaşatan bir ekol vardı. Yüzyıllardır hem de. Oradaki savaş da dünyanın tepesindekinden farklı değildi. Gölge nasıl buraya düşüyorsa Tahran'a da düşüyordu. A B D Çin'i sınırlamak için uğraş verirken en büyük oyunculardan birinin Pekin'in atlama taşı İran olduğunu biliyordu. Türkiye ile soykırım gerginliği yaşarken arka kapıdan İran'a Bağdat'taki gizemli evden ulaşıyordu. Bağdat'taki evdeki konuşmaya misilleme ise Londra'dan geliyordu. Sızıntıyla. NATO daha önce yapmadığı kadar büyük tatbikat yaparak Rusya'yı öteki yapıyordu. Şoygu da bunu bildiği için gereken tehdidi savunuyordu. Zaten Batı ile Rusya arasındaki diplomat krizi tavan yapmıştı. Irak'ta devrim muhafızları komutanı Süleymani'yi öldüren A B D, Bağdat'ta İran ile gizlice el sıkışıyordu. İran, Irak üzerinden Çin'e, oradan da Pekin'in arkasındaki güçlere mesaj yolluyordu. Türkiye'nin de okuması gereken taraf burası sanırım. Tansiyon yine fırlayacak gibi. Abdurrahman Dilipak, Biden nereye koşuyor? Hemen söyleyeyim, bu kriz uzun sürecek. Erdoğan-Biden görüşmesi Haziran ayında NATO toplantısında olacak. Türkiye masaya soykırım iddiaları yanında on beş Temmuz P K K konularını da getirecek. Ama bir uzlaşı çok kolay değil. Tabii bu toplantı olursa. Toplantı olsa bile o zamana kadar yaşanacak olaylar, konuyla ilgili gelişmeler bu görüşmeyi imkansız hale getirebilir. Geçmişte de A B D ile bir takım sorunlar yaşandı. Kıbrıs Harekatı, Haşhaş Ekimi gibi. Hatta iş A B D'nin yirmi bir üssünün kapatılmasına kadar gitti. Sonra yine açıldı. O günlerde Türkiye'ye ambargo uygulayan A B D'nin yirmi bir üssü kapatıldı. beş bin Amerikan askeri ülkesine döndü ve sonra işler eski haline geri döndü. Amerikalılar geri geldiler, yine darbe yaptılar, yine teröre destek verdiler. Muaveneti vurdular. Ne oldu? Goliath'ı batıran geminin adını taşıyan Muavenet'e A B D savaş gemisi Saratoga'dan iki füze fırlatıldı. A B D gelip Ege'de gemimizi batırdı. Ne oldu? Kaza. Eşref Bitlis'i kim, niçin öldürdü? FETÖ nerede yaşıyor? Fehriye Erdal'ı hangi ülke koruyor? Ya da P K K'ya kim destek veriyor? Hamaset yüklü büyük laflar ediliyorsa bu işten yine bir şey çıkmayacak demektir. Laf ile bir sürü söz yerine Az laf çok iş daha önemlidir. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Tabi öte yandan bekara karı boşamak kolay. Eğer reel politik Putin'in sözlerine kulak verecekseniz oturun oturduğunuz yerde. Ayran köpürtmeyin. Ama Hazreti Musa'yı hatırlayıp diyorsanız ki önümde deniz, arkamda Firavun'un orduları da olsa Allah bana yeter. Buyurun yürüyün o zaman. Eğer diyorsanız Golyat'ın yani Calut'un yüz bin kişilik ordusuna karşı üç yüz inanmış adam yeter. Hatta onlar bir yandan istişare ederken öte yandan ıslak elbiselerini sıkarken çocukluktan gençliğine geçiş döneminde elinde kılıcı sırtında zırhı bile olmayan Davut sapan taşı ile bu işi bitirebilir. O zaman hadi. Onların fil orduları varsa sizin için yardıma gelecek ebabil kuşlarınız var. Hani Ramazan'da bol bol hatim yapıyoruz ya, okuduğumuz ve amenna saddakna dediğimiz ayetlerde böyle şeyler yazıyor ya. Sahi sizin mekteplerinizde insanlar böyle bir geçmiş ve gelecek, inanç, cesaret ve kararlılıkla mı hayata hazırlanıyorlar? İşte o zaman halimiz harap. O zaman içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım diye düşünelim ve nerede yanlış yaptığımıza bakalım. Zira biz kendimizi değiştirmeden Allah bizim hakkımızdaki hükmü değiştirmeyecek. Bu aile hukuku, bürokrasisi, siyaseti, marifi ile mi siz haydi yavrum haydi git ya gazi ol ya şehit diye evlatlar yetiştirmeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bu Etçep ve Fulbright yönergeli okullardan mı çıkacak böyle nesiller? Oralardan yetişen Farukları, Fatihleri görüyoruz. Bakın A B D soykırımı tanıdı. Bunun ikinci aşaması tazminat talebi, ardından da toprak talebi olacaktır. Bakın bunun için A B D'de ve uluslararası mahkemelerde yeni davalar açılacak. Konu Birleşmiş Milletler'in gündemine getirilecektir. Zaten daha önce açılan davalar vardı. Şimdi onlar beklemeseydi derdest hale getirilecektir. FETÖ, P K K ve Türkiye karşıtı hepsi bu konuda lobi faaliyetleri yapacaklar. A B D yarın ambargo talebinde de bulunabilir. Halkbank Zarrab konusunu tekrar gündeme getirebilir. Türkiye'de ve yurt dışında Türkiye aleyhindeki faaliyetlere destek verilebilir. Sonuç ortada. Karanlık aydınlığın yokluğudur. Bize ışık gerek. Kafası bilginin, kalbi imanın nurunu yayan dürüst, bilgili ve cesur insanlar. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak.